Merhaba Safiye Hanım. Neden geldiğimi tahmin edersiniz. Sizi rahatsız etmek değil niyetim. Ama benim de hayatımı ilgilendiren bir mesele bu. Safiye Hanım, bize yardım etmelisiniz. Başka insanlara da zarar vermeden oğlunuzu durdurmalıyız. Bildiklerinizi polise anlatmalısınız. Yoksa siz de oğlunuzun işlediği suçlara ortak olursunuz.
Birazdan gelirim eve. Sorun nedir hemşire hanım?
Cem Bey, Safiye Hanım'ın yanında bir adam var. Daha önce huzurevine de gelmişti.
Yılmaz Akın. Hiç vazgeçmiyor. Hemen geliyorum.
Yardım edecek misiniz Safiye Hanım?
Polis gece operasyon yapıyor. Kıyamet kopuyor, bizim haberimiz yok.
Polis operasyonu çok gizli yürütmüş Cem Bey.
Polisler fena sıkıştırdı beni. İkna olduklarını da sanmıyorum. Bırakıyoruz bu işleri artık. Yoksa başım fena yanacak. Her taşın altından Yılmaz denen kabadayı çıkıyor. Anlaşılan peşimi bırakmaya da niyeti yok.
İlgileneceğim Cem Bey.
Polis tarafından arandığınızı biliyor musunuz? Oğlunuzun size imzalattığı belgeleri hiç merak etmediniz mi? Eğer yakalanırsanız bu yaşta hapse gireceksiniz. İzin verin size yardım edeyim. Bildiklerinizi polise anlatmalısınız Safiye Hanım.
Oğlumu ele vereceğimi nasıl düşünürsünüz?
Ama bir şeyler yapıp onu durdurmalısınız.
Beni polise ihbar edin. Başka bir yardımım olamaz size.
Suçsuz birini ihbar edemem. Bunlar oğlunuzun kasasından çıktı. Belki manevi bir değeri vardır.
Ama baba, bu dağcılık ödülü çok önemli.
İkinci oldun diye takdir mi bekliyorsun? Beni zirve ilgilendirir, zirve.
Taş kalplisin. Keşke benim babam olmasaydın.
Hep vasattın. Böyle de kalacaksın.
Senden nefret ediyorum. Keşke benim babam olmasaydın. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Hayır Cem, yapma. Ne olursun yapma. Görmek istemiyorum bunu.
Bu ödül sizin için ne anlama geliyor? Neden bu kadar etkilendiniz?
Kocam.
Anne. Bu kasa hırsızını nasıl eve alırsın?
Pis işlerine anneni alet edecek kadar adi bir herifsin sen.
Hadi git. Polise ihbar et annemi. Hadi.
Yapma Cem. Ne olur yapma.
Anneciğim sakin ol lütfen. Korkacak bir şey yok.
Sen ne biçim bir evlatsın ya? Öz annene bile eziyet ediyorsun.
Defol buradan.
Merak etme. Senin yaptığını yapmayacağım. Yaşlı ve suçsuz bir insanı hapse göndermeyeceğim.
Anne. Yılmaz'a anlatmadın değil mi?
Anlatmadım.
Ağzından bir şey kaçırmadığına emin misin?
Hayır.
Üzülme artık anne. Artık sana zarar verecek hiçbir şey yapmayacağım. Yılmaz iş yaşamında beni yenilgiye uğrattı. Ama artık bunun hiçbir önemi yok. Her şeyin üstüne sünger çekeceğim. Çünkü Filiz var artık. Beni ele vermeyeceğini biliyordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.